Karanlık, sessizlik ve buz gibi bir yalnızlık. Bir jeomanyetik fırtına dünyayı susturdu. Teknolojiye olan bağımlılığımız kırıldı. İnsanlık yalnızca doğanın acımasız gücüyle baş başa kaldı. Bu yalnız topraklarda hayatta kalmak sadece bir başlangıç. Her köşe bir hikaye anlatıyor. Her adım ölümle burun buruna. Peki burası bir insanı ne kadar değiştirebilir? Büyük bir adasının sırlarına hazır mısınız? The Long Dark, hayatta kalma mücadelesinin ötesinde bir hikaye. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, daha fazla bu tür videolar için abone olmayı düşünebilirsiniz. Bu video şu zamana kadar hazırlaması en uğraştıran videolardan biri oldu. Kanalı desteklemek için üye de olabilirsiniz. Bütün üyelere çok teşekkürler. Kanal onların sayesinde ilerliyor. İlk olarak ana hikayeyi anlatacağım. Ardından diğer detaylara ve oyunun zenginliğine bir bakacağız. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Bazen hayat bizi hiç beklemediğimiz yerlere sürükler. Tıpkı Will McKenzie'ye olduğu gibi. Will McKenzie, Kanada'nın ıssız doğasında bir pilot olarak yaşamını sürdürmekte. Bir gün beklenmedik bir şekilde eski eşi Doktor Astrid Greenwood kapısını çalıyor. Astrid, taşıması gereken gizemli bir çantayı teslim etmek için Will'in yardımına ihtiyaç duyuyor. Ne var ki Will istediği kadar sorsun ve merak etsin. Astrid çantanın içindekileri söylemiyor. Yine de Will karısının hatırına onu istediği yere götürmeyi kabul ediyor ve yolculuk başlıyor. Yol devam ederken bir anda işler rayından çıkmaya başlar. Jeomanyetik bir olay meydana gelir, uçak kontrol edilemez hale gelir ve en sonunda kaza yapar. Will kendisini karlarla kaplı vahşi bir doğanın ortasında tek başına bulur. Bir uçurumun kenarında bir gece geçirdikten sonra Astrid'in izini sürmeye başlar. Ancak ondan hiçbir belirti yoktur. Hayatta kalma mücadelesi resmen başlamıştır. Will ağır yaralıdır. Çevresinde yalnızca enkaz parçaları ve uçsuz bucaksız kar vardır. İlk hedefi hayatta kalmaktır. Soğuk, açlık ve yabani hayvanlar karşısında oyuncu olarak ilk hayatta kalma mekaniklerini öğreniriz. Will'in temel üç ihtiyacı şu: ateş yakmak. Isı olmadan hayatta kalamaz. Yiyecek ve su bulmak. Açlık ve susuzluk onu zayıflatıyor. Üçüncüsü ve sonuncusu barınak bulmak. Soğuktan korunmak hayati önem taşıyor. Acil ihtiyaçlarını giderdikten sonra Will, Astrid'i aramaya koyuluyor. Ancak izler onu terk edilmiş bir kasabaya, Milton'a götürüyor.
Kasaba zamanında bir madencilik merkeziyken şimdi tamamen harap olmuş durumda. Bunları terk edilmiş binalardan görebiliyoruz. Elektrik yok, insanlar ya ölmüş ya da kaçmış. Will burada yalnız olmadığını fark ediyor. Yaşlı anne. Yaşlı, görme yetisini kaybetmiş bir kadın. Kasabada tek başına yaşamakta. Will ona Astrid'i soruyor ancak kadın net. Eğer ona yardım etmezse o da Will'e yardım etmeyecek. Yaşlı kadın ondan kendisine erzak sağlamak ve kasabanın rutin işleri gibi görevleri yaptırıyor. Bu esnada Will kasabanın ve kadının geçmiş hakkında bilgiler alıyor. Milton kasabası eskiden madencilikle geçimini sağlayan zengin bir yerken şimdi talihsiz olaylar yüzünden terk edilmiş durumda. Ayrıca yaşlı annenin hayatı çok zorlu geçmiştir. Evlatlarını, eski eşini ve görme yetisini kaybetmiştir. Görevler bittikten sonra Will bir cevap ister. Kadın ise yanıtlar. Astrid batıya gitti. Ancak sen oraya gidersen yalnızca soğuk ve ölüm bulacaksın. Yaşlı kadına veda eder ve batıya doğru zorlu bir yolculuğa çıkar. Ancak yalnız değildir. Yol boyunca gizemli bir adam, Methuselah, onun yolunu keser. Methuselah, Will'e doğaya ve hayatta kalmaya dair derin sözler söyler. Ancak kim olduğunu ya da neden orada olduğunu asla açıklamaz. Will, Astrid'in izini sürmeye devam eder. Ancak ormanlar ve dağlar arasındaki yolculuğu daha da zorlu hale gelir. O, yalnızca kaybolmuş eşini aramakla kalmaz, aynı zamanda çevresindeki vahşi doğa ile de yüzleşmek zorundadır. Vahşi doğa derken eski yaşlı bir tuzakçıyı bir ay tehdidinden kurtarır. Bu sayede yeni birileriyle tanışmış olur. Bu adam Jeremiah, kendisi Astrid'e gidecek olan kapının kilidi olabilir. O yüzden Will ondan yardım ister. Fakat eski ayı büyük bir tehdit. İlk önce onun ortadan kalkması gerek. Adam da Will'den bunu istiyor. Her ne kadar Astrid'i bulma görevini tehlikeye atacak olsa da Will bunu kabul ediyor çünkü başka şansı yok. Will işleri sırasında ayı ile yeniden karşılaşıyor ve bir mücadelenin sonunda onu yenmeyi başarıyor. Bu da demektir ki ay tehdidi artık ortadan kalktı. Daha sonra Jeremiah, Will'in Perseverance Mills'e ulaşması için ona yeni bir rota çiziyor. Şimdi Will'in iki yeni görevi vardır. Perseverance Mill'e gidip Astrid ile buluşmak, şimdilik onu bilmiyor. Ana görevi ise adanın diğer ucundaki insanlara Wintermute mesajını iletebilecek kadar hayatta kalmak.
Astrid, uçak kazasından sonra Mackenzie ile yollarını ayırmıştı. Bu bölüm Astrid'in gözlerini açmasıyla başlar. Kendini Pleasant Valley'deki küçük bir çiftlik evinde bulur. Burada hayatta kalmayı başarmış bir grup insan tarafından bulunmuş ve tedavi edilmiştir. Ancak bu insanlar hem soğukla hem de açlıkla mücadele etmektedir. Astrid onların yardım çığlıklarını duymazdan gelemez. O hem doktorluk becerilerini kullanarak hem de dışarıda kaynak arayarak bu gruba yardım etmeye çalışır. Ancak Pleasant Valley'in sert doğası ve sürekli değişen hava koşulları işleri hiç de kolaylaştırmaz. Astrid, Pleasant Valley'deki hayatta kalanların ihtiyaçlarını karşılamak için zorlu görevlere çıkar. Bu görevlerden biri terk edilmiş bir hava istasyonuna ulaşmak ve orada kalan malzemeleri getirmektir. Ancak bu yolculuk sırasında o, doğanın ne kadar acımasız olabileceğini bir kez daha öğrenir. Şiddetli bir fırtına sırasında sığınacak bir yer bulmaya çalışırken vahşi hayvanlarla ve donma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Bu sırada Pleasant Valley'in geçmişine dair önemli ipuçları bulur. Elektrik kesintisinden önce burada yaşayan insanların günlükleri bölgedeki gizemli olaylara ışık tutar. Astrid bu felaketin yalnızca bir tesadüf olmadığını ve daha büyük bir şeyin parçası olduğunu hissetmeye başlar. Felaketzedeleri kurtarmak ve bazı alanları kolaçan edip bir şeyleri araştırmak gibi görevlerden sonra ayrılık çanları çalmaya başlar. Görevler sırasında o bir radyo kulesini tamir etmiştir. Bu radyo kulesi yeni hayatta kalanların sinyalini almasına yardımcı olur. Ardından Molly'nin Perseverance Mills hakkında söyledikleri, aldığı duyumlar ve sezgileri Will'e ulaşma umudunu artırır ve artık Will'in orada olabileceğini düşünmeye başlar. Şimdi onu zorlu bir seçim bekliyordur. Will'i aramaya devam mı edecek yoksa burada kalıp insanlara yardımcı mı olacak? En sonunda Astrid kararını verir. Zor da olsa burayı bırakır ve Will'e doğru yol almaya başlar. Bölüm, Carter Hidroelektrik Barajı'ndaki karşılaşmanın ardından Will Mackenzie'nin baygınlıkla yere yığılmasıyla başlar. Black Rock, Büyük Ayı Adası'nın en izole ve tehlikeli bölgelerinden biridir. Burada mahkumlar kontrolü ele geçirmiştir ve hapishane artık bir savaş alanına dönmüştür. Will, Mattis ve ekibinin insafına kalmıştır. Mattis, Will'i hapishaneden kaçış planları için bir piyon olarak kullanmayı planlamaktadır. Bu esnada hapishane çevresinde yaşanan gizemli olaylar ve çatışmalar hikayeye gerilim katar.
Will, Blackrock hapishanesinde hayatta kalmaya çalışırken telsizden gelen gizemli bir sesle iletişim kurar. Bu kişi kendini Jace olarak tanıtır ve Will'e rehberlik etmeye başlar. Jace, hapishaneden kaçışın anahtarını elinde tutan kişidir ve Will'in Mathis ile işbirliği yaparak zaman kazanmasını önerir. Ancak Jace'in kim olduğu ve neden Will'e yardım ettiği bir muammadır. Will, Jace'in talimatları doğrultusunda hareket ederken hem Mathis'in taleplerini yerine getirmek hem de kendi kaçış planlarını oluşturmak zorunda kalır. Bu süreçte oyunculara çeşitli görevler sunulur. Bu görevler arasında hapishane içindeki gizli yolları keşfetmek, Mathis'in güvenini kazanmak ve çevredeki kaynakları toplamak vardır. Jace'in yönlendirmesiyle Will, hapishanenin altındaki eski bir tüneli keşfeder. Bu tünel hapishaneden kaçmak için tek şanstır. Ancak tünel hem fiziksel hem de psikolojik engellerle doludur. Oyuncular burada zorlu bulmacaları çözmek, sınırlı kaynakları dikkatlice kullanmak ve Mathis'in dikkatini dağıtmak için çeşitli yollar bulmak zorundadır. Kaçış planı Will'in cesaretini ve kararlılığını sınar. Tünelin sonunda Will'i bekleyen büyük bir çatışma sahnesi vardır. Mathis, Will'in kaçmaya çalıştığını anlar ve onu durdurmak için her şeyi göze alır. Bu sahne bölümün en gerilimli anlarından biridir. Will, Mathis ve ekibinden kurtularak hapishaneden kaçar. Ancak dış dünyaya adım attığında onu bekleyen manzara umut verici değildir. Blackrock bölgesi yoğun kar fırtınaları ve düşmanca bir çevreyle doludur. Will, burada hem hayatta kalmak hem de Jace'in kim olduğunu ve neden yardım ettiğini öğrenmek için yeni bir yolculuğa başlar. Ancak Jace bir söz daha söyler. Perseverance Mills'e gitmelisin ve bölüm burada biter. Oyunun hikayesi henüz tam bitmiş durumda değil. Yani Part beş yok ve hikaye yarıda kesiliyor. Aslında hikayenin tamamen bitmesini bekleyecektim. Fakat iki bin yirmi beşte çıkacağını öğrenince sizi daha fazla bekletmek istemediğim için bu videoyu yaptım. Part beş tamamen Perseverance Mills'te geçecek. Will ve Astrid'in hikayesi ise bir son bulacak. Ana hikayede tam olarak olmasa da bu şekilde bitiyor. Uzak Diyardan Hikayeler oyunun bir D L C'sidir ve oyuncuların adanın Uzak Diyar adı verilen bir bölgesini keşfetmesi için dört farklı hikaye anlatır. D L C'nin büyük bir bölümü bu bölgede geçer. İlk hikaye Signal Void. Bu hikaye oyuncuları uzak diyarların en gizemli köşelerine götüren bir hikayedir. Ana tema eski bir telsiz şebekesinin izlerini takip etmek ve bu şebekenin ardında yatan sırları ortaya çıkarmak üzerine kurulu. Oyuncular bu bölgede çalışan eski bir telsiz istasyonunu yeniden aktif etmek için gerekli malzemeleri bulmaya çalışırken adadaki garip sinyallerin kaynağını araştırır. İkinci hikaye Buried Echoes.
Uzak diyarın karlarla kaplı derinliklerinde gizlenmiş eski bir madeni merkezine alıyor. Bu hikaye oyuncuları unutulmuş bir maden kompleksine götürür ve burada yaşanan trajik olayların izini sürmeye davet eder. Madenin içindeki belgeler ve ipuçları bölgenin karanlık geçmişine ışık tutar. Son hikaye Sutherland isimli bir adamın hikayesi. Bu hikaye uzak diyarın insani yönünü öne çıkaran bir hikaye. Ana karakter, adanın uzak bir köşesindeki terk edilmiş bir evde yaşayan Sutherland adında bir adamın hikayesini keşfediyor. Sutherland, bölgedeki sert koşullara rağmen hayatta kalmayı başarmış ancak kendi geçmişiyle ilgili derin bir trajedi taşımaktadır. Bu maceralardaki hikayeyi derinlemesine anlatmak isterdim ancak oyunun wikisinde bile çok az bilgi var. Hikaye son bulduktan sonra belki başka bir video yapabilirim. Sadece bu D L C'deki maceraları anlatan bir video. Sırada detaylara gelelim. İlk olarak Aurora'nın fenomeni. Oyunun en gizemli olaylarından biri olan Aurora'dan bahsedelim. Aurora, oyunda karanlık gökyüzünde beliren renkli ışıklar. Yani bir jeomanyetik fırtına. Bu olay, dünyanın manyetik alanının anormal şekilde bozulmasına sebep oluyor. Ama bu sadece görsel bir gösteriden ibaret değil. Aurora'nın etkisiyle elektrikli cihazlar bozulabiliyor, radyo iletişimi kesilebiliyor ve bazı hayatta kalma mekanikleri değişiyor. Bu fenomeni Wintermute hikayesinin de kritik noktalarından birinde rastlıyoruz. Aurora'nın etkisi insanları dışarıya çıkmaya zorlayan bir tür psikolojik baskı yaratıyor. Aynı zamanda doğanın kendisiyle olan bağımızı sorgulamamıza neden oluyor. İkinci olarak gizli gruplaşmalar. Bir diğer önemli konu da oyunda bahsedilen ama doğrudan görülmeyen gizli fraksiyonlar. Oyuncular özellikle eski madenciler ve hayatta kalma gruplarının varlığını fark edebilirler. Bu gruplar yıkım sonrası hayatta kalmaya çalışan, bazen birbirlerine düşman, bazen de işbirliği yapan topluluklardan oluşuyor. Madenciler özellikle yeraltı kaynaklarını kontrol etme çabasıyla tanınıyorlar ve bu gruplar hayatta kalma için farklı yöntemler geliştiriyorlar. Örneğin oyuncular çeşitli gizli mesajlar ve ipuçları bulduklarında bu grupların geçmişteki güç mücadelesini daha iyi anlayabiliyorlar. Ancak bu gruplar dışarıdan bakıldığında çoğu zaman sadece hayatta kalma odaklı hareket ediyorlar. Üçüncü olarak adanın kısa bir hikayesi. Büyük Ayı Adası, The Long Dark'ın oynanabilir dünyasının merkezi. Ancak adanın tarihi oldukça karmaşık. Ada, zamanında yoğun bir şekilde sanayi faaliyetlerine ev sahipliği yapmış. Özellikle madencilik ve orman ürünleri endüstrileriyle tanınıyor. Bu sanayi patlaması bölgenin yerel halkı için büyük bir ekonomik fayda sağlamış. Fakat ada pek çok olay, doğal felaketler ve değişen iklim koşulları yüzünden tarihe karıştı.
Adanın terk edilmesinin ardında büyük ihtimalle aurora fenomeninin etkileri ve buna bağlı olarak yaşanan jeomanyetik fırtınalar yer alıyor. Bu olaylar elektrik şebekelerini, iletişimi ve sanayi faaliyetlerini kesintiye uğrattı. Hangi yıllarda olduysa ada yavaş yavaş boşalmaya başlamış. Geriye yalnızca terk edilmiş yapılar ve kaybolan topluluklar kaldı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gayet uzun bir video oldu ama ona rağmen hala anlatılacak çok şey var. Eğer isterseniz karakterlerin geçmişini anlattığım ve bazı bölgeleri de anlattığım videolar yapabilirim. Çünkü Wiki'den gördüğüm kadarıyla çok kapsamlı bir hikaye, ancak hala bazı yarım kalan veya özen gösterilmemiş kısımlar olması video yapmayı zorlaştırıyor. Diğer her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Huzurunuzda The Long Dark'ın hikayesi.